Bu e, yapacağımız projede işte kız çocuklarıyla bir röportaj e, yapacağız diye ilk çıkış noktamız aslında orası olmuştu. E, YouTube'a girdiğiniz zaman aslında daha önce yapılmış, işte yurtta e, yetişmiş, büyümüş, daha sonra hayata adapte olmuş ya da olamamış örnekler var. Ee, YouTube'a girdiğiniz zaman bu şeyleri izleyebilirsiniz. Bu röportajları izleyebilirsiniz. Ben birkaç tanesini oturdum, özellikle izledim. Hatta e, çok da uzun röportajlar, e, kimisi kırk beş dakika, kimisi bir buçuk saat falan. Ama orada benim dikkatimi çeken şuydu, hep olumsuz örnekler anlatılıyor. Hani bizim e, yapacağımız röportajlarda bunların tam tersi ve e, çekilen röportajların e, yayınlanma yılına ve beğeni ve tıklanma oranına baktığınız zaman aslında o kadar çok e, beğeni almış ve o kadar çok kere defalarca görüntülenme oranı yüksek ki buradan da kaynaklı aslında yıllar önce yapılan bu çalışmalar da medyayı ve insanları etkilediğini düşünüyorum. Hani bu video çalışmasının, işte bu videoların YouTube üzerinden e, halka açılması, işte insanların bu videoları da izlemesi gerçekten çok doğru bir tespit. Hani bunu e, biz tabii ki iletişim aracı olarak her yerde paylaşacağız, her yerde tabii ki kullanacağız. Ama şöyle bir şey var, hani e, lise döneminde öğrencileri işte okullar toplar farklı şehirlerde, işte özellikle işte İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir gibi e, büyük şehirlerdeki iyi derecedeki üniversitelere götürürler ve üniversite tanıtımı yaparlar. İşte okulları gösterirler. Daha sonra işte meslek tanıtım günleri olur. İşte her meslekten insanlar e, gelirler okula ve bu tarz e, işte hangi mesleği seçeceklerine dair hani kendileriyle ilgili olarak bilgi ve deneyimlerini aktarırlar. Biz de bu projede ek ilave olarak bu video çalışmalarından İlyas Bey dedi ya, e, biz de bir video çekeriz. İşte Türkiye'nin her yerindeki sevgi evine bu videoları gönderebiliriz. Evet, e, bunu şöyle yapabiliriz. E, bu projeyle birlikte hani sadece kız çocukları değil, işte e, şu an toplantıda olan arkadaşım gibi erkek çocuklarından da koyabiliriz. E, meslekleriyle ilgili ve bu mesleğe nasıl yöneldiklerini, işte e, kimi örnek aldıklarını veya hangi bilgiye nereden ulaştıklarını da e, çekip aslında bir meslek tanıtım videosu yapabiliriz. İşte bunu ASPİM'lere gönderdiğimiz zaman zaten bu e, Ankara temelli gideceği için ki zaten merkezi Ankara, hani çok daha rahat ulaştırabiliriz diye düşünüyorum Kudret Başkanım sayesinde. Anket çalışmalarına da geldiğimiz zaman e, şöyle ben e, takip ediyorum. İşte paylaştığım, e, ya, e, bu anket çalışmasını paylaştığım gruplarım oldu, arkadaşlarım oldu. Hani herkesin bakış açısı şu, hani biz orada kalmadık ki ne yazabiliriz? Ya da e, bilmiyoruz ki ne söyleyebiliriz? Hani e, ben hep şunu dedim, bir empati yapın, bir sempati yapın. Veya bugüne kadar e, ne duyduysanız veya kafanızdaki oluşan algı ile ilgili bir şeyler yazın dediğim zaman insanların hep e, e, söyledikleri işte bu televizyondaki duydukları hep olumsuz örneklerden kaynaklı olarak pek hep negatif şeyler e, düşünülüyor ve bu şekilde de bir algı oluşturuluyor. Hani ben bu anketlerden e, çıkan sonuçlara istatistiksel olarak bakıp bunları bir değerlendirmede yapacağım zaman gerçekten bu projenin hani çok e, daha başı ve bundan sonra e, belki yüzlerce projenin hani sadece Ankara temelli Yurtayder değil de diğer şubelerinin de bu projeyi bir adım ilerleterek, bir adım geliştirerek yapılması gerektiği sonucu ortaya çıkacak. Az ya da çok ben kestirebiliyorum.
Doğru.
Ee, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa cevaplayabilirim.